A'raf Suresi yüz kırk altıncı ayetten itibaren. Yeryüzünde haksızlıkla kibirlenenleri ayetlerimden çevireceğim. Onlar her ayeti görseler ona inanmazlar. Aklı selimin yolunu görseler de onu bir yol edinmezler. Fakat azgınlığın yolunu görürlerse onu yol edinirler. Bu ayetlerimizi yalan saydıklarından, onlardan gafil olmalarındandır. Halbuki ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı yalan sayanların bütün işledikleri boşa gitmiştir. Onlar yapmakta olduklarından başkasıyla mi cezalandırılacaklardı? Tur'a giden Musa'nın arkasından kavmi zinet takımlarından bir buzağı heykeli yapıp onu ilah edindiler ki onun inek gibi bir böğürmesi de vardı. Onun kendileriyle konuşmayacağını, onlara bir yol da gösteremeyeceğini görmediler mi ki ona tutundular da kendilerine yazık ediciler oldular. Vaktaki çok pişman oldular ve kendilerinin muhakkak saptıklarını gördüler. Eğer Rabbimiz bize acımaz, bizi bağışlamazsa herhalde en büyük ziyana uğrayanlardan olacağız dediler. Musa kavmine öfkeli kederli döndüğü zaman dedi ki, size bıraktığım şu makamımda arkamdan ne kötü işler yapmışsınız. Rabbinizin emrini beklemeyip acele ettinizse, Tevrat levhalarını bırakıverip kardeşinin başından tuttu, onu kendine doğru çekiyordu. Harun, anam oğlu dedi. Bu kavim beni cidden zayıf gördüler. Az kaldı ki beni öldüreceklerdi. Sen de bana düşmanları sevindirecek harekette bulunma böyle. Beni zalimler güruhuyla beraber tutma. Musa dedi ki, Ya Rab, beni de biraderimi de bağışla, bizi rahmetinin içine sal. Sen esirgeyenlerden daha esirgeyensin. Şüphe yok ki buzaya ilah diye tutunanlara Rablerinden bir gazap, dünya hayatında da bir horluk erişecektir. İşte biz Allah'a karşı yalan düzenleri böyle cezalandırırız.
Kötülükler işleyip de sonra ardından tövbe ve bununla beraber iman edenlere gelince, şüphesiz ki Rabbin bunun ardından elbette kendilerini bağışlayıcıdır, hakkıyla esirgeyicidir. Vaktaki Musa'dan o öfke uzaklaşıp sükûn hasıl oldu, bıraktığı levhaları aldı. Onun bir nüshasında şu da yazılıydı: Hidayet, rahmet o kimselere mahsustur ki onlar Rablerinden korkarlar. Musa, tayin ettiğimiz vakitte kavminden yetmiş adam ayırdı. Vaktaki onları müthiş bir sarsıntı tuttu. Dedi ki, Ya Rab, eğer dileseydin onları da beni de daha evvel helak ederdin. İçimizden bir takım beyinsizlerin işlediği günah yüzünden hepimizi helak mı edeceksin? Zaten o da senin imtihanından başka bir şey değildi. Sen onunla kimi dilersen sapıklığa götürür, yine onunla kimi dilersen doğru yola iletirsin. Sen bizim velimizsin. O halde bizi bağışla, bizi esirge. Sen bağışlayıcıların en hayırlısısın. Dünyada da ahirette de bize iyilik yaz. Biz hiç şüphesiz sana döndük. Allah buyurdu: Ben azabıma kimi dilersem onu duçar ederim. Benim rahmetimse her şeyi kuşatmıştır. Onu sakınmakta, zekatı vermekte, bir de ayetlerimize iman etmekte olanlara, işte onlara has olmak üzere tespit edeceğim. Onlar, nezdlerindeki Tevrat ve İncil'de ismini ve sıfatını yazılı bulacakları ümmi nebi olan o Resul'e tabi olanlardır. O, kendilerine iyiliği emrediyor, onları kötülükten nehyediyor, onlara temiz şeyleri helal, murdar şeyleri de üzerlerine haram kılıyor. Onların ağır yüklerini, sırtlarında olan zincirleri indiriyor o. İşte ona iman edenler, onu tazim edenler, ona yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nura tabi olanlar. Onlar selamete erenlerin ta kendileridir. De ki, Ey insanlar! Şüphesiz ben göklerin ve yerin mülküne malik olan, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, hem dirilten hem öldüren Allah'ın size, hepinize gönderdiği peygamberim. O halde Allah'a ve onun ümmi nebi olan Resulüne, ki kendisi de o Allah'a ve onun sözlerine iman etmekte olandır, iman edin, ona tabi olun, ta ki doğru yolu bulmuş olasınız. Musa'nın kavminden bir cemaat vardır ki, halkı hakka irşad ederler, onunla adalet yaparlar. Biz onları on ikiye, o kadar torunlara, kabileye, ümmetlere ayırdık. Tih'te susayan kavmi, Musa'dan su istediği zaman, asanı taşa vur diye vahyettik de, ondan on iki pınar kaynayıp aktı. İnsanların her kısmı su içecekleri yeri iyice belledi. Onları üstlerindeki bulutla gölgelendirdik. Onlara kudret helvasıyla bıldırcın indirdik. Size rızk olarak verdiğimizin en temiz ve güzellerinden yiyin dedik. Onlar bize zulmetmediler. Fakat kendi kendilerine zulmediyorlardı. O zaman onlara, şu şehirde yerleşin, onun dilediğiniz yerinden yiyin. Bizi bağışla deyin. Kapısından hepiniz secde edici olarak girin ki suçlarınızı bağışlayalım. İyi hareket edenlere ileride daha fazlasıyla vereceğiz denilmişti. Fakat içlerinden o zulmedenler sözü kendilerine söylenenden başka bir şekle koydu. Biz de üstlerine zulmeder oldukları için gökten murdar bir azap indirdik. Onlara denizin yakınındaki o kasabayı sor. Hani onlar cumartesi gününün hürmetini ihlal ederek haddi aşmışlardı. Çünkü cumartesi tatili yaptıkları gün balıklar akın akın meydana çıkarak yanlarına geliyordu. Cumartesi tatili yapmayacakları günse gelmiyordu. İşte biz itaatten çıkmakta olduklarından dolayı kendilerini böylece imtihan ediyorduk. Hani içlerinden bir ümmet, Allah'ın kendilerini helak edeceği veya çetin bir azapla cezalandıracağı bir kavme ne diye öğüt veriyorsunuz dediği zaman, onlar da Rabbinize özür için umulur ki sakınırlar demişlerdi.
Bak ta ki onlar artık edilen vaazları unuttular. Biz de kötülükten vazgeçirmekte sebat edenleri selamete çıkardık. Zulmedenleri ise yapmakta oldukları fısklar yüzünden şiddetli bir azapla yakaladık. Bu suretle onlar serkeşlik ederek yasak edileni yapmakta ısrar edince kendilerine hor ve zelil maymunlar olun dedik. O vakit Rabbin kıyamet gününe kadar onların üzerine kendilerine en kötü azaba duçar edecek kimseler göndereceğini yeminle ilam ve hükmetti. Şüphe yok ki Rabbin cezayı çabuk verendir. Muhakkak ki O çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Onları kimi salah erbabı, kimi bu salahtan aşağı ümmetler olmak üzere perişan bir surette yeryüzüne dağıttık. Onları hem iyi hem fena hallerle imtihana çektik ki dönsünler. Onlardan sonra bu dünyanın geçici metaını kapıp biz nasıl olsa ileride bağışlanırız demek ve kendilerine ona benzer bir meta gelirse onu da kaçırmayıp almak üzere o kitaba varis olan kötü kimseler gelip onların yerine geçmiştir. Allah'a karşı haktan başkasını söylemeyeceklerine dair kendilerinden o kitabın hükmü veçiyle teminat alınmamış mıydı? Oysa onda olanı sürekli okumuşlardırdı. Halbuki ahiret yurdu sakınanlar için hayırlıdır. Daha aklınızı başınıza almayacak mısınız? Kitaba sımsıkı sarılanlar ve namazı dosdoğru kılanlar. Şüphesiz ki biz iyiliğe çalışanların mükafatını zayi etmeyiz. Biz bir zaman daha sanki o bir gölgelikmiş gibi çekip İsrailoğullarının üstlerine kaldırmıştık. Onlar hakikaten bu kendilerinin üzerine düşecek sanmışlardı. Size verdiğimiz kitabı kuvvetle tutun, onda olanı düşünün, ta ki kötülükten sakınmış olasınız, demiştik. Hani Rabbin Adem oğullarından, onların sırtlarından zürriyetlerini çıkarıp kendilerine nefslerine şahit tutmuş, ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet Rabbimizsin, şahit olduk demişlerdi. İşte bu şahitlendirme kıyamet günü bizim bundan haberimiz yoktu dememeniz içindi.
Yahut daha evvel ancak atalarımız Allah'a şirk koşmuştu. Biz de onların ardından gelen bir nesliz. Şimdi o batıl olanların işlediği günahlar yüzünden bizi helak mı edeceksin dememeniz içindi. İşte biz ayetleri böyle açıklarız. Olur ki dönerler. Habibim, onlara o kimsenin haberini de oku ki, biz kendisine ayetlerimizi vermiştik de, o bunlardan sıyrılıp çıkmış, derken şeytan onu arkasına takmış, nihayet azgınlardan olmuştu. Eğer dileseydik, onu bu ayetlerle yükseltirdik. Fakat o yere saplandı, hevasına uydu. Artık onun sıfatı o köpeğin hali gibidir ki, üstüne varsan dilini sarkıtıp solur yahut kendi haline bıraksan yine dilini uzatıp solur. İşte ayetlerimizi yalan sayanlar güruhunun sıfatı budur. Artık sen kıssayı onlara anlat. Belki iyice düşünürler. Ayetlerimizi yalanlayarak sırf kendilerine zulmetmekte olanlar güruhunun hali ne kötüdür. Allah kime hidayet ederse o doğru yolu bulmuştur. Kimi de saptırırsa onlar en büyük zarara uğrayanların ta kendileridir. Andolsun ki biz cin ve insten birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Onların kalpleri vardır, bunlarla idrak etmezler. Gözleri vardır, bunlarla görmezler. Kulakları vardır, bunlarla işitmezler. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir, hatta daha sapıktırlar. Onlar gaflete düşenlerin ta kendileridir. En güzel isimler Allah'ındır. O halde ona bunlarla dua edin. Onun isimlerinden eğri ve aykırı yola gidenleri bırakın. Onlar yapmakta olduklarının cezasına uğratılacaklardır. Yarattıklarımızdan öyle bir ümmet de vardır ki, onlar hakka rehberlik ederler, adaleti de onunla tatbik ederler. Ayetlerimizi yalan sayanları biz bilmeyecekleri noktalardan derece derece helake yaklaştırırız. Ben onlara mühlet veririm. Benim lütuf yüzünden kahrım çetindir.
Onlar düşünmediler mi ki kendilerinin sahibinde delilikten hiçbir eser yoktur? O, ilerideki tehlikeyi apaçık haber verenden başka bir zat değildir. Onlar Allah'ın göklerde ve yerdeki o muazzam mülkü saltanatına, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye, belki ecellerinin yaklaşmış olduğuna da hiç bakmadılar mı? Artık bundan sonra hangi bir söze inanacaklar ki? Allah kimi saptırırsa artık onu yola getirecek yoktur. O bunları taşkınlığı içinde ve serseri bir halde bırakıverir. Kıyametin sübut ve vukuunun ne zaman olduğunu sana sorarlar. De ki, onun ilmi ancak Rabbimin nezdindedir. Onun vaktini kendisinden başkası açıklayamaz. Göklere de yere de ağır basmıştır O. O size ancak ansızın gelir. Tam manasıyla biliyormuşsun gibi sana onu sorarlar. De ki, onun ilmi ancak Allah katındadır. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. De ki, ben kendim için Allah'ın dilediğinden başka ne bir faydayı celbetmeye ne de bir zararı savmaya muktedir değilim. Eğer ben gaybı bilseydim, elbet daha çok hayır yapmak isterdim ve bana hiçbir fenalıkta dokunmazdı. Ben iman edecek herhangi bir kavme başlarına gelecek azabın habercisi, cennetin müjdecisi olmaktan başka bir şey değil. O, sizi bir candan yaratan, bundan da gönlü kendisine yatıp ısınsın diye eşini yapan O'dur. Hatta ki O, eşini örtüp bürüdü. O da hafif bir yük yüklendi de bir müddet bununla gezindi. Nihayet ağırlaşınca ikisi de Rablerine şöyle dua ettiler. Eğer bize düzgün bir çocuk verirsen, andolsun şükredenlerden olacağız. Fakat Allah onlara düzgün bir çocuk verince, kendilerine verdiği bu çocuk hakkında ona eşler tutmaya başladılar. Onlar neyi eş tutuyorlarsa Allah onlardan münezzehtir, yücedir. Kendileri yaratılıp durmakta oldukları halde bizzat hiçbir şeyi yaratamayan putları, o yaratan Allah'a eş mi koşuyorlar onlar? Halbuki bunlar o tapanlara hiçbir surette yardım edemeyecekleri gibi kendi kendilerine bile yardım edemezler.
Eğer bunları doğru yolu göstermeye çağırırsanız size uymazlar. Onları ha davet etmişsiniz, ha susmuşsunuz. Size karşı durumları birdir. Ey kafirler! Allah'ı bırakıp taptığınız da sizin gibi kullardır. Eğer davanızda doğrucuysanız, haydi onları çağırın da size icabet etsinler. Onların yürüyecekleri ayakları mı, yoksa tutacakları elleri mi, yahut görecekleri gözleri mi, yoksa işitecekleri kulakları mı var? De ki, çağırın ortaklarınızı, sonra bana istediğiniz tuzağı kurun da şöyle bir göz bile açtırmayın bana. Çünkü benim veliyim o kitabı indiren Allah'tır ve O bütün salihlere de velilik ediyor. Sizin onu bırakıp taptıklarınızınsa sizin imdadınıza yetişmeye güçleri yetmediği gibi kendilerine de medetleri dokunmaz. Eğer onları doğru yolu göstermeye çağırsanız duymazlar. Onları sana bakar görürsün. Halbuki görmezler de onlar. Sen kolaylığı tut, iyiliği emret. Cahillerden yüz çevir. Eğer şeytandan bir vesvese gelip seni dürterse, hemen Allah'a sığın. Çünkü O hakkıyla işitici, tam bilicidir. Takvaya erenler yok mu? Onlara şeytandan herhangi bir arıza iliştiği zaman iyice düşünürler. Bir de bakarsın ki onlar hakikati görüp bilmişlerdir. Şeytanların kardeşleri ise bunları sapıklığa sürerler. Sonra da bir daha yakalarını bırakmazlar. Onlara istedikleri bir ayet gelmediği vakit derler ki, kendinden derip onları toplasaydın ya. De ki, Rabbimden bana ne vahyolunursa ben ancak ona uyarım. Bu, Rabbinizden olan basiretlerdir. İman edecek bir kavim için hidayet ve rahmettir. Kur'an okunduğu zaman derhal onu dinleyin. Susun, ta ki esirgenmiş olasınız. Rabbini içinden yalvararak ve korkarak yüksek olmayan bir sesle sabah ve akşam an. Gafillerden olma. Şüphe yok ki Rabbinin katındakiler ona kulluk etmekten asla kibirlenmezler. Onu tesbih ve yalnız ona secde ederler.